Kızlar hadi artık siz gidin eve. Burada yapacak bir şey kalmadı. Ben gerisini hallederim zaten.
Ha, İnci de dönecek, o da beraber dönsünler.
Tamam anneciğim. O zaman biz aşağıda bekliyoruz.
Hadi.
Sen kalacak mısın?
Ya ihtiyaç olabilir, kalayım.
O zaman ben de kalıyorum.
Gerek yok. İşte dönüyorlar, sen de dönebilirsin.
Gitmiyorum Ahmet.
Tamam, kal.
Ahmet ben çıkıyorum. Siz gelirsiniz.
Tamam.
Eğer akşam refakatçi olarak Haluk'un yanında kalmayacaksan ben kalabilirim.
Sevilay Hanım sizi gerçekten benim aklım hiç almıyor. Ziyaretiniz bittiyse gidebilirsiniz. Teşekkürler. Ayrıca yukarıda yaptığınız imayı hiç kale almıyorum. Cevap da vermeyeceğim.
Etki tepki. Sen İzmir'e taşınmayı düşünmüyor muydun? Haluk durup dururken mi yaptı bu kazayı? Öyle mi yani?
Ne demek şimdi bu?
Sevilay, Haluk gayet iyi. Güneş de yanında kalacak. Ziyaretin bitti. Git artık.
Ne sizin derdiniz ya? Kronik hırçınlık. Sevimsizlik.
Ava'da oldu ne olduysa. Herkesin arası bozuldu. Keşke hiç gitmeseymişiz.
Keşke.
Keşke.
Gidiyor muyuz?
Ali? Oh, oğlum babanı sormayacak mısın?
Ters bir şey olsa söylerdin zaten.
Ali, babanın yanına çıkar mısın? Seni görmek istiyor.
İstemiyorum.
Oğlum, bak baban pişman. Bence bir şans ver. Hı? Hadi çık yanına. Hadi.
Ne diyorsun sen ya? Bak gelelim dedin, eyvallah dedik. Ama şu an sırf yaranmak için git barış diyorsun bana, farkında mısın? Şu an seni seven tek insanı ezip çiğniyorsun, farkında mısın?
Daha fazla uzatma bu şovu, gidelim.
Ali, doğru konuş. Şimdi hemen yukarı çıkıp ona geçmiş olsun diyeceksin.
Sen nasıl bir insansın ya? Onurun yok mu senin? Asıl senin burada ne işin var ya? Çok mu umrundasın Haluk Mertoğlu'nun?
Haluk Mertoğlu benim eski kocam. Senin de baban oğlum.
Yemişim öyle eski kocayı babayı lan! Hangi ara bu kadar kontrolünü kaybettin sen ya? Ha? İstemiyor seni, istemiyor. Terk etti seni. Bak seni terk etti. Terk etmeden önce de hayatının içine etti.
Ali, bağırma oğlum. Bağırma, ben senin annenim. Doğru düzgün konuş benimle.
O zaman anne gibi davran, ergen gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Biraz kendin ol. Seni istemiyor. Umrunda değilsin. İkimiz de o adamın umrunda değiliz. Sen de hastasın. Hepiniz hastasınız be. O adamı çıkar hayatından, mutlu ol. Kendin ol biraz. Ama yok. Sen mutlu olamazsın. Çünkü sen acı çekmeyi seviyorsun. Sen hep acı çekeceksin.
Yeter. Bana saygılı davran biraz.
Saygıyı hak et o zaman. Biraz saygıyı hak et.
Ali, eve gelme. Bir süre seni görmek istemiyorum.